Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir lig maçıyla gene karşınızdayım. Rakibimiz o kadar güçlü bir rakip değil ama ligde ikinci olan bir arkadaş ve benim için şampiyonluk maçı desek yeridir. Ligde puan durumuna bakarsak 42 puanla zirvedeyim. 39 puanla rakibim arkamdan takip ediyor. Şöyle göstereyim, bakın rakibim 5-0 yeniyor. Ben 3-0 yenmişim son maçı. Bir önceki maçımı 9-0 yenmişim. Rakip 3-2 zar zor yenmiş. Keşke bunda berabere kalsaymış. 4-0. Yani rakip gerçekten farklı skorlarla yeniyor. Averajı da yani benden o kadar uzak değil. Bakın benim 75, adamın 51, ardından gelen adamınsa 20, 16, 19 burada sıfırlanıyor. Bu nasıl artı 14'e düşmüş ve bu 8. adam ne yapmış? Yani bir adama 10 tane mi atmış son maçta bilmiyorum da. Her neyse arkadaşlar. Rakibin dizilişi güzel. Yani bu arkadaş normalde full kanattan oynayan bir arkadaştı. Herhalde güçlü olduğumu görünce böyle bir düzene geçmiş. Çünkü bakın gösterebiliyor muyum buradan? Bir önceki maçını arkadaşın. Ligde hemen bir bakalım. Nasıl olacak? Şuradan. Bakın 5-0 yendiği maç, diziliş diyelim. Bakın böyle bir taktikle sahaya çıkıyormuş. Bakın bu taktik de şu an çıkacağı taktik de taktik değil arkadaşlar. Bu diziliş falan değil. Bu saçmalık. Yani beşli savunma nerede var? Yani beşli savunma ve bu arkadaş maçtan önce taktiği değiştirmekle çok büyük bir hata yapmış. Benden size tavsiye, maçtan önce dizilişinizi ve taktiğinizi pek değiştirmeyin. Yani sakatlık ve kart cezalısı olma durumunda değiştirmeyin. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ben etkinliğe başladım. 4. maçı kazandım. Yani hazır takım kondisyonu fullken bu maç için kondisyonu full diyordum. Arkadaş bakalım maçı izleyecek mi? Yani bence alırız bu maçı. Çünkü rakibin dediğim gibi bakın dizilişi berbat. Adam akıllı şeyi yok. Hücum bastım arkadaşlar. Evet, arkadaş maçı izliyor. İzlesin bakalım. Biz de ona göre taktiğimizi değiştiririz. Şu anlık hücum oynuyorum ama ben şunu kısa pas yapacağım arkadaşlar. Her zamanki gibi. Şu an yine hücum oynasın da. Yani bu arkadaş eğer baktım. Evet, topa sahip olması yüksek. Ben şimdi savunmaya dönüyorum arkadaşlar.
Savunma oyunu. Bakın takımımız topu kaptı. Evet, Gomez atar. Gomez atar. At Gomez. Gomez attı ve 1-0 Gomez. Yani şahane bir oyuncu ya bu. Bu Gomez parasını hak eden bir oyuncu arkadaşlar. 1-0 olsun, bizim olsun. Şampiyonluk gelsin. Yani bu maçı alırsak rakip büyük ihtimal diğer maçlarını izlemez. Çünkü yani ben zaten ligde yenilmiyorum. Her maçımı izliyorum. Hemen hemen yani izleyebildiğim kadar. Da topa sahip olması niye bu adamın bu kadar yüksek? Yani taktiği de 5-4-1, yani böyle bir taktik. Beşli savunma falan. Evet, gol yemeyin oğlum. Bakın bunlar... Evet, bir an için gol oldu zannettim ve korktum arkadaşlar. Yani bakın topa sahip olma bonusumuz yok. Ve topa sahip olmamız 56'ya 44 ama sonrasında oyun açılacaktır arkadaşlar. Şimdilik ben rakibin dizilişine bakacağım. Çünkü mesela bu oyuncu sarı kart görmüş. İnşallah kırmızıyı da görür de 10 kişi kalır. Biz de gollerimizi atarız. Hücum bastım arkadaşlar. Savunma oynuyorum zaten. Bizim oyuncularda herhangi bir 6.5'in altında oynayan var mı? Yok. Bu adamın var mı? Evet, 6-0. Şu 15 numara sarı kart gördüğü için morali puanı düşmüş. Evet, takım bastırıyor. Evet, Kapancıgil açtı orta. Evet, bir tane daha sarı kart gördü arkadaş. Evet, dediğim gibi eğer karşınızda zor bir rakip varsa ve top çalmanız zorsa kart görmeniz muhtemel. Bu adam bence bu maç bir kırmızı görecek. Yani görsün de. Yani o kadar ligde arkamdan geldi adam. Bu maçı kaybetmemem lazım. Evet, bunlar topu kaptıracak gibi bir his var içimde. Nedense hep böyle oluyor. Evet, takım atağa güzel bir şekilde çıktı. Arkadaşlar her zaman söylüyorum, bu oyunda ML ve MR iş yapmıyor. Yapmıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Evet, 30 numara topu kapın oğlum. Bu adam da büyük ihtimal savunma ve kısa pas oynuyor. Çünkü bakın atakları bana benzer. Evet ama Lütfi, bakın Lütfi AMR'de oynadığı halde defansa geliyor. Çünkü ben Lütfi'yi ileri santraforun yanına kadar oynatmıyorum. AMC hizasında oynatıyorum ve defansa desteği gerçekten geliyor. Evet. 5 numaralı oyuncum İnşallah güzel bir pas atar Lütfi'ye diyecektim. Lütfi at ol. Lütfi nasıl bir vuruş o ya? Ya şikeci, şikeci ya bu. O nasıl bir vuruş arkadaş? Evet, korner.
Gene kornerden bir sonuç yok. Ne hikmetse benim etkinlik maçlarımda, bu oynadığım maçlarda kornerden 2 gol attım. Kornerden pek gol atan biri değilim. Yani korner ustası oyuncu olmasına rağmen ben kornerden pek gol atan bir insan değilim ama bugün etkinlik maçında attım. Evet, ilk yarı bitti. İnşallah gol yemeyiz. Galibiyet serimiz devam etsin. Bakın arkadaşın galibiyet serisi bayağı fazla büyük ihtimal. Yani bu sezon için göremiyoruz rakip takımda da. Yani ben bu arkadaşı yendim mi şurası kırmızı olacak. Toplam şut. Evet, kurtarışlar 3'e 1 arkadaşlar. Bakın kalecisi bu adamı kurtarmış. O kadar iyi bir kaleci de değil aslında. Bu adam atak yapmadı ki. Bu şut sayısı nasıl bu kadar fazla? Evet, bastır takım. Bastır abicim. Bastır, bastır, bastır. Yalnız rakibin şeyi gerçekten güzel. Oyuncuların moralini ve primini fullemiş büyük ihtimal bu arkadaş. Çünkü topa sahip olması ve atakları bu kadar şey olması, sık olması bana biraz tedirginlik yarattı. Evet. Gomez bu maçta da boş geçmiyor arkadaşlar. Özellikle şu forvetimin asist yapması çok çok iyi oldu. Çünkü özel sponsorda bildiğiniz gibi görev var. %30'dan daha yüksek oyuncularla asist yapın diye. Bugüne kadar, yani bugün dediğim yaklaşık 1 veya 2 gündür 130 oldu forvetim. Yani 5 asist falan yaptı diğer maçlarda da. Evet, gol olur mu? Olmaz diyecektim ve oldu. Bakın bu sefer de Gomez asist yaptı. Forvetim attı. Özel sponsor da bize 4 farklı galibiyetle maç kazan diyordu. İnşallah onu kazanırız. Çünkü yani bu maçta hem 4 farklı yeneyim, hem adamın averajı düşsün, hem görevi yapayım, hem kazanayım. Her şeyi istiyorum. Bir taşla 3-4 kuş vurmayı hedefliyorum. Ama gol atamıyor ya. Bomboş pozisyonda atamadı arkadaşlar. 18 numara nazar değdi. Gomez. Evet, Gomez'den gerçekten memnunum. Yani adam atıyor ya. Her maç birer tane. Evet bakın atıyor ama yani karşı karşıya da kaçırıyor. Evet. Hücum bastım arkadaşlar gene. Kapancıgil foul yapıyor. Ya Kapancıgil oğlum. Ya benim bu orta saha oyuncularım niye kart görüyor ya? Gerçekten yani böyle bir şey olamaz ya. Şu üçlü nedense hep kart görüyor ve yani bakın Kapancıgil cezalı durumu düşmüş olabilir bir sonraki maçta ve Allah'tan oyun bana güzel bir MC verdi bu etkinlikte. Hani 5 ila 7 yıldız arasında bir oyuncu veriyor ya, bana MC verdi 6 yıldızlı ama penaltı ustası özelliği yeteneğinde. Evet, forvetim attı.
Forvetim attı arkadaşlar. Adam şu an var ya oyuna ana avrat bacı sövüyor, sövüyor. Ana avrat bacı. Evet. Dediğim gibi kırmızı kart gördü. Lütfi attı, 5 oldu. Ben dedim arkadaşlar bu adam kart görecek dedim. Kırmızı görecek dedim arkadaşlar. Yani ben dedim. Oğlum vurun biriniz kaleye. Atacaksınız da atın artık gol. Evet arkadaş oyuncu değiştiriyor. Değiştirsin anam. Taktiği ne yaptı acaba bu hıyar? Lütfi 2 attı. İkinci golünü attı. 6-0. Aslanım be. Ya bu Lütfi var ya. Yani bu Lütfi Gomez ve forvet oyuncum yani. Bakın bunlar ne kadar çete, üçlü çete diyorsam bunlar da üçlü kutsal ittifak arkadaşlar. Yani bunlar da bakın bunlar kart görüyor, bunlar gol atıyor, bunlar da savunma yapıyor işte. Bizim takım bu. Biri kart görüyor, biri gol atıyor, biri defans yapıyor. Yani orta saha oyuncularım çok genç diye de bu kadar kart görüyor olabilir. Çünkü yani emin değilim. Bakın arkadaşlar adam nasıl bir taktik. Böyle bir taktik değil. Bana gol... Bir de bakın 5-0 oldu. Taktiği değiştirdi. Yani arkadaş zaten 5-0 öndeyim. Ne yapacaksın? 10 dakikada 5 tane gol mü atacaksın ya? Yani arkadaşlar şey çok iyi oldu. Şimdi büyük ihtimal onu verecek. Özel sponsorda dediğim gibi şey var ya hani şu 4 farklı yenle alakalı. Evet. Her zamanki gibi. Evet ve evet 50 puanımızı aldık. Şimdi istatistiklerimize dönersek. Bakın 19 şut 10'u isabetli. Bir kart görmüşüz maalesef. Evet prim verdiğimiz için 10 eksideyiz. Önemli anlar. Bakın Gomez, Terlai asist yapmış. Dizilişimiz efsanevi diziliş. Taraftarlarımız gelmedi. Ödüller bölümü Gomez yine maçın adamı oldu. Bu kadar yeter istatistiklere bakmamız. Evet, 45 puanla zirvedeyiz. Adam şu an oyuna ana avrat sövüyor. Ana avrat düz gidiyor. Hem averajımı yükselttim. 6 puan 6-0'la 3 puanı aldım. Adamın averajı düşürdüm. 50 puanlık özel sponsor aldım. Üstüne üstlük Lütfi 2 gol attı ve 24 golle bakın ilk 3'te gol krallığında kendi adamlarımla kapışıyorum gol krallığında yani. Böyle bir takım olamaz ya.
Evet, özel sponsorda hemen ödülümüzü alalım. 50 puanlık şu ödüller gelsin. Arkadaşlar bu oyuncu geliştirme ile alakalı ben bunları genelde Lütfü'ye veriyorum. Eğer defansla alakalı bir şey varsa Lütfü'ye değil de mesela orta, kafa vuruşu, yaratıcı, bunların hepsi Lütfü'de var. Açık yani. Hatta şuradan bir göstereyim olmazsa. Orta, kafa vuruşu, yaratıcılık hepsi var. Evet, Lütfü'ye ver abicim bunu. Lütfü'ye ver. Verdik. Bitiricilik, top çalma, güç, bunları da Lütfü'ye veriyorum arkadaşlar. Şimdi bakın Lütfü'nün yaratıcılığı kaç oldu hemen bakalım. PSG logosu kadar saçma. Bu oyun logo vermesin artık ya. Bakın Lütfi becerilerde 250 bitiricilik oldu. Seneye bunun bitiriciliği eğer gol kralı olursa 260 arkadaşlar. 260 bitiricilik ya muazzam bir şey. Bakın 108'lik oyuncu olduğuna bakmayın. 146'lık bunun hücumu var. Yani bakmayın cesaret %20 bu oyuncu. Ben zamanla işte bunu mutantlaştırdım. Ligde bahsettik. Özel sponsorda şu görevle alakalı arkadaşlar. Bakın burada diyor ya ilk 11 ve yedek tamamen dinlenmiş. Ben sadece ilk 11'i tamamen dinlendirdim ve süper moralle başlattım ve kabul etti. Bunda bir çeviri hatası var arkadaşlar oyunda. O yüzden siz de dikkatli olun. Başka söyleyeceklerim bu kadar galiba. Önceki videomda Gençlik Akademisi'nden bahsettim. Diğer sezon çok güzel bir DC ile başlayacağım. Arkadaşlar şuradan tekrar bakalım ama onu işlemiyor oyun. Yani 90 işlemiş, 97 maçları yenilmiyorum. 94 maçları galip geliyorum. Bunları her ikisini de 100'er maç yapma amacındayım. Ki artık yarın bir zorlu maçım var. Yarın bir de kupa maçım var. Yani bu maç o kadar zor değil. %79'luk bir adam ve dizilişi de 4-2-3-1. Ben bunu yenerim çok rahatlıkla. Kupadaki rakibim şöyle bakalım. Bu da 4, bu DMC yalnız 4-1-1, aynen 4-1-1-1-3. Bakın bu eğer adam 4-1-1-3-1 olsa tamam. Diziliş iyi derdim ama bu takım çok ofansif. Bu takıma ben gol manyağı yapacağım ben bu takımı. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Ligde, kupada, Şampiyonlar Ligi'nde yenilmeden, beraberlik dahi almadan, hatta 1-2 maçın dışında gol dahi yemeden yolumuza devam ediyoruz. Kanalımı takip edin. Sizler de namağlup bir şekilde yollarınıza devam edebilirsiniz. Hoşça kalın.